Merhaba arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım başlayalım. Kardeşim. Kardeşim bir lan. Kardeşim sana ne oldu böyle? Aa, aa, o adam beni doğramıştı. O zaman böyle oldum. He, anladım kardeşim. Anladım kardeşim. Anladım. Anladım kardeşim. Anladım kardeşim. Tamamdır. Lan bunlar kim? Sizin eceliniz. Gelin lan buraya. Siz ne cüretli adamları öldürürsünüz. Aa kardeşim ya. Aa, aa, aa. Lan hayır hayır kardeşim. Kardeşim olamaz. Olamaz kardeşim. Kardeşim yanıyor. Aa, aa, kardeşim. Oh. Aa, her yerim kanıyor. Lan oğlum. Oh. Aa. Kardeşim kurtar beni. Yanıyor. Aa, ne yapıyor kardeşim? Ölüyorum. Aa, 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 kardeşim ölüyorum. Aa, aa, aa. Lan bunlar ne yapıyor ya? Ah. Lan diğerleri nerede? Ben de anlamadım ki efendim. Lan parçalara ayrılmışlar. <laughs> Çok komik ya. Parçalara ayrılmışlar. Lan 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 lan. Aa. Kardeşim. Aa. Birkaç dakika sonra. Oh. Ay. Ah, ah, ah. Gelin lan buraya. Hayır kardeşim zombi. Zombi. Aa, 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 bana neden vuruyorsun? Aa, aa, hayır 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 kardeşim. Aa, aa, bacağımı yiyor kardeşim, yardım et. Hemen yardıma geliyorum. Aa, kardeşim öleceğim. Kardeşim. Aa, aa, aa. Aa, kardeşim, kardeşim yardım et. Kardeşim. Oh. İğne, iğne. Kay git lan. Kardeşim kurtaracağım. Aa.
Her yerimiz kanıyor. Hayır hayır hayır, pis zombi. Git lan, git lan, git lan. Bir ölmedin lan. Kardeşim, çok kötüyüm. Ben de öyleyim, her yerimizden kan akıyor. Aa. Ah. Aa. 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 Ama canlıyız yine de. Ya şunu bağlayalım bir yaya ya. Gel lan bu yayı.
Ah, gelin lan. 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 Aa.
Ha, mala bak, ikiye bölündü ya. Aa, kardeşim.
Aa, aa.
Ne oluyor lan? Aa. Tut. Bip. Kardeşim neredesin ya? Ya uf, kardeşim nerede ya? Birazcık ah, lan lan burası ne yeşil? Aa, aa, kurtulmam lazım. Ah, lan lan lan. Ah, kardeşim orada. Aa, aa. Kardeşim, geleceğim yanına. Lan ben bu ipi nasıl çözeceğim? Hayır hayır hayır. Aa, çözül. Kolumu feda edebilirim. Aa, ah. Aa, aa, ah. Kolum. Ah. Kolum. İğne de işe yaramıyor. Ah. Ben de böyle giderim kolsuz. Ah. Kardeşim, senin kolların nerede bilmiyorum. Lan buton ne?
Ha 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 ha.
Aa, aa, aa. Aa. Kardeşim ne oldu lan? Lan lan git lan ton. Aa. Aa. Git lan, git lan. Aa. Kardeşim. Git lan. Git lan. Aa, lan o kardeşimmiş. Kardeşimi öldürdüm. Ah, çıkmam lazım. Aa, kolum. Aa. Ben de artık kolsuzum. Bir kolum gitti ama. Ah, ah, kardeşim.
Tek hatırası bu. <laughs> Lan zaten bir işime yaramıyordu ya. Geber lan. Aa. Aa, ben de iyileşmeye gideyim bari. Aa, ah. Hastaneye gider. <gasps> Canlandım yuppi be. Sonunda. Sonunda. Aa, kardeşim siz hiç zaman geçmiyor ya. Bu ne lan? Aa, bu ne? Hemen elime almam lazım. La. Aa, bir kişi geliyor. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Gel lan. Lan bu şey ne? Aa, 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 aa.
Ne yapıyorsun? Polisi arayacağım. Polis, polis. Aa, polisi arayacağım.
Aa, kardeşime benziyorsun aynı. Kardeşimi sen öldürdün. Kardeşimi sen öldürdün. Gel lan. Gel. Aa. Lan bu çocuk ne böyle ya? Polis arayayım da gelsin bari. Polisler gel. Suçlu bu mu? Evet, suçlu o. Evet, suçlu o. Bakın benim göbeğimi kanattı. Tamam, yanımda bir tane iğne vardı. Al bakalım onu. Hem de dört taneymiş. Acaba hangisini? Bilmiyorum ki vallahi ya. Bence şu kırmızı ya. Aa, lan kanım dinmedi. Bilmiyorum, yine de bir etkisi olmadı ama belki diğer kötüdür ya, atalım onları. Evet ya, atalım. Oh. Kardeşimi çok özledim. Ben onsuz ne yaparım? Lan bu nasıl canlandı lan? Lan oğlum bu kim? Bana bu haldeydin lan. Lan sen beni nasıl şikayet edersin lan? Geber lan. Geber, geber, geber dedim. Öl, öl, öl. Aa, aa, dondum. Aa.
Hemen benim de gitmem lazım. Aa, aa, lan bunlar nasıl donmuş? Hemen incelemem lazım ya. Lan dur. Oha lan, buzluyken kafasından kanı. Ah, ah. Aa, tamam lan, bir şey yapacak zannettim. Aa, ah, ah, ah. Çok korkuyorum. Aa, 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 aa. Kendimi çözündüreceğim. Kendisini çözündür. Oh be. Oh be. La la la. Kardeşim sen misin? Kardeşim bu sensin. Seni çok özledim. Oo, yuppi be. Ben de seni arıyordum. Lan kessene yürümeyi ya lan. Heh. Kardeşim ya. Bin saattir seni arıyorum ya. Aa, burada bir şey buldum. Hayır hayır. Ben onun ne olduğunu biliyorum. Ne ki? Acaba ne ya? Üf. Çok merak ediyorum. Hayır hayır, testere. Lan testere. Lan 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 testere. Hayır hayır, bir şey yap. Aa lan bundan çok şey. Kardeşim. Kardeşim lan kafam şişti. Aa kardeşim. Aa, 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 kardeşimi öldürdüm. Lan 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 lan. Kardeşimi öldürdüm. Oha lan. Puf puf. Aha ya. Bir daha da bir şey ellemeyeceğim. Şunun parçalarını doktora elletelim. Belki bir şey olur. Parçalarını... Doktor bey durumu nasıl? Birazcık kritik ama yavaş yavaş birleştiriyoruz. Birazdan... Aa, çok az kalmış. Birazdan onu sana getiririz. İnşallah yerinde olsun da ben başka bir şey istemiyorum. Bir daha da o şeyi kullanmayacağım ya. Öf, ben gidiyorum.
Bu ne lan? Ve kardeşim buradayım. Yuppi. <laughs> Şöyle şey yapmak istiyorum kardeşim. Bak bir daha da beni testereyle kesme ya. Allah Allah. Bak abi ya haydi lan. Bu seni testereyle mi kesti? Lan. Lan oğlum siz psikopat mısınız lan? Birbirinizi neden öldürüyorsunuz? Bilmeden öldürüyor. O da nesneleri bilmiyor. Oğlum siz neden bu kadar bebeksi konuşuyorsunuz? Lan siz benden büyüksünüz. Seni hiç alakadar etmez. Bak bir tane tekme koysam gidersin ya. Aynen. Aa, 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 aa. Gerçekten de öldü lan.
Boş ver ya. Üf, hiçbir şey de olmaz.
Aa, aa. Lan ben neredeydim? Hayır, orada şu vardı. Kardeşim. Kardeşim ölüyordun. Teşekkürler kardeşim. Lan, lan aşı çıkmıyor. Lan, aha. Kardeşim yardım et. Çıktı. Vah.
Aa kardeşim ölüyorsun. Kardeşim.
Hayır hayır hayır.
Aa kardeşim ölme.
Lan bu aşıyı atmamız lazım. Hayır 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 ölme. Kardeşim canlan. Ya bırak işte. Çek benden aşıyı. Aa, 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 kardeşim.
Kardeşim beni birleştir. Aa, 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 kardeşim.
Lan oğlum iki aşı aynı anda nasıl giyiyor sana ya? Sen ne bir cinsin ya. Allah Allah ben gidiyorum. Kardeşim bu yakma beni. Kardeşim bu yakma. Hayır. Ne oldu lan? Hayır. Aa, lan. Hayır. A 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 a. Kurtuldum. Kardeşim sen vardın değil mi? Lan araba benden küçük ya. Lan oğlum bu kim? Ha, ha, ha. Aa.
Kardeşim burada uzun bir şey var. Hemen denemeliyim. Lan. Öldü bu adam ya. Birkaç kardeşim Allah'tan, kardeşim Allah'tan düzeldim ya. Lan bu ne? Aa, hayır. Aa. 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 Lan oğlum ya, sen de her şeyi batırıyorsun kendine. Sen nasıl bir adamsın ya? Adam bile değil bu ya. Bu ne lan? Bu şey ne ki? Allah Allah. Dur. Aa! Götüm. Aa! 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 Kardeşim. Aa! Kalkacağım. Aa! Lan yer çok sıcakladı. Lan oğlum yer nasıl sıcaklıyor? Hayır. Kardeşim ne yaptın? Aa! Dun dudun dudun dun dudun dudun dun du du dun dun dudun dun du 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 dun. Piu. Arkadaşlar 3. bölümü, ay ikinci bölümün gelmesi için 5 like alırsa, ay bu 2 like 3 like alırsa ikinci bölümü gelecek. Hadi görüşürüz. Bay bay.